Yani e, bu Konya'da İvriz kabartmasıdır. Bunun tabii bir sürü devletin çöküşüne de neden oluyor. Ama rahat rahat o dönemde e, bu şekilde yaşıyorlar. Medeniyet, uygarlık belirtisi. Onu yemeyen, onu yapmayan nedir? Göçebedir. Dağda, şurada, burada yaşar. Tarımcı değildir. Yerleşik yaşama geçmemiştir. Korn sözcüğü aslında taneli demektir. Ama sonra Mısır'ın özel adı haline gelir. Einkorn tek taneli demek. Aynı hani şeydeki, Almanca'daki.
seksen altı yılında yazılmasına karşın bin dokuz yüz yirmi iki yılında hayata geçiyor. Ee, ormanların kralına yer veriyor. Onunla başlatıyor müziği.
Elindeki şiirli değneklerle. Yeniden çıkar yollara balıkçı kardeş, deli keleş aşkına.
İsmi Karman. Bakışların canlarda, elleri kınalı. Gelin gelin, sevdalı gelin.
Bir dahaki şeyi dört gözle bekleyeceğiz.
Rica ederim. Aa, sağ olun. <laughs> Haftaya uygarlık bu başlatan bitkiydi. Buğday ve şey. Uygarlık yani elmalar hangisi diye. Birincisi diyor Adem'le Havva'nın elması diyor. Tabii. İkincisi diyor Newton'un başına düşen elma diyor. E, üçüncüsü de tabii ki diyor Apple Computer diyor. Yani.
Kulak asmayın bana. Kalbim kırık. Nesnel bakamıyorum hiçbir şeye. Evet, size post-it olarak bırakıyorum kalbimi.
Ama bu yetmez.
Duydunuz zilin sesini.
Ufuk açıcı oldu.
Zenginleşti.
Zenginleştirdi. Ve şimdi müziği daha farklı bir şekilde dinliyorum. Sizin anlatımınız gerçekten benim ufkumu açtı. Çok teşekkür ederim.
Ya, ya, izahlı müzik güzel bir pro, güzel bir sunum. Ee, sanatçımız bunu da çok ustaca yapıyor. Hepimiz beğendik, duygulandık. Çok sağ olsunlar. Organizatörlere de teşekkür ederiz. Güzel vakitler geçirdik ve tabii ufkumuz açıldı bu arada.
Çok sağ olun.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Normal günlük hayatımızda gördüğümüz birçok şeyin ne kadar güzel bir tarihi olduğunu, çok derinlere inildi ve bunları üyelerimizden de çok güzel güzel paylaşım, olumlu dönüşler aldık. Çok katkılı oldu. Benim için de aynı şekilde oldu. Direkt tek üyelerimiz için değil, benim için de aynı şekilde güzel oldu. E, bu tarz kültürel faaliyetlerin her zaman olmasını isterim. Zaten kendim de bir sanatçı, seramik sanatı seven bir insan olduğum için çok güzel. Daha önceden çok yalın bir şekilde müzik dinlediklerini anlattılar. Ama şimdi mesela bir müziği dinledikte onun o tınısını, o şeyini çok güzel anlattıklarını söylediler.
Esas e, düşüncemizde de bu vardı. Dinlediklerinin ne olduğunu, nasıl bir geçmişi ya da öyküsünün ne olduğunu bilmeleri onları zenginleştirdi.
Bizim üyelerimiz hem dinç hem de özel bakım e, hizmeti alan üyeler. Dolayısıyla e, bizim iki gruba da hitap etmemiz gerekiyor. Yani bu süreç e, şu şekilde, yani her iki grup içinde e, çok güzel geçti bence. Çünkü e, dinç üyelerimiz bile, hani özel bakımı da e, kenara bırakarak söylüyorum, dinç üyelerimiz bile belli bir yaşın üzerinde olduğu için bir takım sağlık problemleri, fiziksel yetersizlikler yaşayabiliyorlar. Bu nedenle kurum içi etkinlikler bizler için çok önemli. Üyelerimizin hayatının biraz daha renklenmesi bizler için çok önemli. Ee, tabii ki kurum dışı etkinlikler de biz elimizden geldiğince düzenlemeye çalışıyoruz ama e, hali hazırda yaşadıkları, hayatlarını devam ettirdikleri yerde e, yine hareket, onlara bir hareket katmak her zaman çok önemli. E, bizler de zaman zaman e, bu konularda çeşitlilik yaratmakta zorlanabiliyoruz sosyal hizmet uzmanları olarak. E, Dolayısıyla bu program nazarında öncelikle kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Bizim çalışmalarımıza da çok büyük bir katkı vermiş oldunuz. Ee, Sonra da yine üyelerimizin hayatına, onların buradaki yaşamına renk kattığınız, hareket kattığınız için yine sizlere de çok teşekkür ediyorum. Başta Sarp Bey ve programın tüm paydaşlarına, etkinliklerimize gelen tüm misafirlerimize, tüm sorumlularımıza çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.